Yolumuz gurbete düştü, hazin hazin olur gönül. Yolumuz gurbete düştü, hazin hazin olur. Araya hasretlik girdi, hazin hazin olur gönül. Garip garip olur gönül, deli gönül. Araya hasretlik girdi, hazin hazin olur gönül. Garip garip olur gönül, deli gönül.
Bir nefes batar mı bu kadar insanın ciğerine? Huzur da huzursuzluğa bürünür mü bedeni? Çürütür mü yüreği sevgini? Bazen tuhaf bir hayale dalarsın. Bir anda beliriverir yüzünde tebessüm. Ama bilirsin ki o ne hayal, ne de hayalle birlikte yüzündeki tebessüm. Gerçekleşmeyecek bir düş olduğunu yoruldum artık sevdiğim. Aklımda eskiden kalma bir ses, gönlümde kırmızı bir gül, kanımdan almış sanki rengini. Öyle sevdim ki seni, sensiz öyle sevdim ki. Bir bebeğin gülüşü kadar masum, öyle sevdim ki seni. Kuru dallar arasında hayat bulmuş yaprak gibi. Öyle sevdim ki seni. Bitmek üzere olan son mumun son demiyle güçlenen alevi gibi. Sevdim seni. Yetmedi mi ettiğin zulüm? Hep gizledim seni inan. Yazdığımda, çizdiğimde, söylediğimde. Seni kimseler görmedi, bilmedi. Ve hep yaşadın bende. Kalbimde, beynimde, gözlerimde. Tuhaf bir hüzün ile dalıyor gözlerim yine. O hiç bilmediğim uzak diyarlara.
Şimdi bir garip şu divane gönlüm. Biraz mutlu, biraz hüzünlü bakıyor hayata gözlerim. Yalnızdım ama daha çok ıssızlaştım senin yokluğunda. Umursuzluğun düştü birden aklıma. Hiç sevilmemiş olmanın acısıyla yandım. Koca bir boşluktu. Beni senden başka kim anlayabilir ki? Kim? Aklım almıyor, yüreğim yetmiyor senin hasretine. Dört mevsimi birden yaşıyorum sevdanın ateşinde. Kimi zaman kutupta ayaz, kimi zaman içimde cehennem, kimi zamanında ise buğulu gözlerim, hüznümün yağmurlarıyla bulamıyorum kendimi. Bazen bir çocuk olup ağlıyorum avaz avaz. Bazen de bir oyunun içinde senin hayalinle kaybolup gidiyorum. Süzülüyor işte gözümde tuttuğum bir damla yaş. Vazgeçeceğim artık seni sevmekten. Niye sevdim ki seni? Niye? Diye soruyorum kendime. Sen yoktun ama bir seni seninle yaşadım sen bilmedin. Hep seni sevdim. Her yeni doğan güneşte hep seni sevdim. Şu biçare gönlümde.
Seni özledim, sen bilmedin. Sesini duydum, sen anlamadın. Öyle yaktın ki beni, öyle susuz bıraktın ki. Bensiz aldığın her nefes, bensiz içtiğin bir yudum su. Gurbet olsun yüreğine, gurbet olsun sevdiğim, gurbet.
Ölürsem olmaz haberin, hazin hazin ağlar gönlüm. Garip garip ağlar gönlüm, deli gönlüm. Ölürsem olmaz haberin, hazin hazin ağlar gönlüm.
Bu şehir ve sokak lambaları yandığında sadece onun sesini duyarsınız. CanBesteKaR, Aziz Şan, Aziz Şan.
Garip garip ağlar gönlüm, deli gönlüm.
Şiirler mavili gökyüzünde, mavili gökyüzünde.